Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte süper büyülü sandığın açılımını yapacağız arkadaşlar. Sonunda taş verip açacağım arkadaşlar. <laughs> İnşallah efsanevi çıkar. Şöyle bir hangi efsanevi istediğime tıklamak istiyorum. Bir taktik yapayım. Prenses, Prenses, elektro büyücü, tomruk ya da mezarlıktan biri. Ben en çok istediğime tıklayayım arkadaşlar. Prenses işimi görmez ama neyse prenses isteyeceğim. Prenses isteyeceğim arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, internet kasmış. İnternet kasarsa açarken, açılmazsa çıldırırım şöyle. Yani bir Berkay dur. Hadi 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 prens. Haydi bismillah diyelim arkadaşlar ve 3930 altın. Oha. 32 okçu. 115. 127. 208. Arkadaşlar efsanevi geliyor. Abi şansıma tüküreyim. Abi şansıma tüküreyim ya. Öf ya. Abi bu zaten bende var. Abi ya. Lan 40 yılın başı bir süper büyülü çıkartıyoruz arkadaş ya. Bar cellat versene be kardeşim. Arkadaşlar videomuzun da burada sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.